Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Dördüncü bölümle karşınızdayız. Arkadaşlar level düşerken size hemen videoyu dördüncü bölümü açayım dedim. Şimdi bilgisayarı güncelleme falan yapacağım için şu dört geniyeyi yani, yani sekiz saatlik bir kısmı size çekemedim. Hep yani geniye çar. Geniye farmındaydı o sırada. Ee, on beş buz kastık, beş tane de bez kastık o sırada. beş M'de nakitimiz oldu. Hani son videoda zaten geniyeyi çekmiştim, kusura bakmayın demiştim. Video kapanmıştı. Şu an bu şekilde devam ediyor. Leveli düşeyim. <coughs> Ondan sonra e, yani yüzdeyi düşeyim, leveli düşeyim derken yüzdeyi düşeyim, ondan sonra elle farm atacağım. Onu da gösteririm biraz. Bugün bir iki üç saat farm atarım elle yani en az. Belki de beş olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Bugün şunu otuza tamamlayıp bir tane sekiz çitin göğüslüğümüzü almak istiyorum. Hatta bu bölüm iki çitin de almak istiyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde görürüz. Şimdi devam edelim. Hacı. Arkadaşlar. Ulan bir <laughs> şarkı da açık kaldı. Drop aldık. All Platinum Ring. Level düşmüştüm elli dörde. Dedim hem level atlayayım, elli beş olalım. Şey bile basmadım yani. Hmm. Flash bile basmadım. Drop attı. Vallahi enteresan ya bu. Savaş başladı bu arada. O yüzden farm atamıyoruz. Akşam artık dörtten sonra atarız. Devam. Arkadaşlar pazar kuruyorum. Şimdi pazarımızı kuralım. Çarımızı da iki saat pazarda bırakalım. Neden iki saat? Şunda dört buçuğa gider bu çünkü. Hatta beşe koyayım ya. Şu olmaz. Çünkü iki üç eme buyları var. beşe koyayım yani. beşe gider gibi. İyi bir item. Int B P'ler var zaten burada. Hatta altıya koyayım da <laughs> biraz krizi fırsata çevirdik ama arkadaşlar para çok zor kasıyoruz. Görüyorsunuz yani. Geniyi açıyorum. Elle kasıyorum falan zor. O yüzden hani böyle böyle olmalı. Busları da bin üç yüz doksan beşe koyalım. Besleri de iki M yüz K iyi olur. Ee, aynen güzel. Şunlar zaten yetmiş K iyi bunlar için. Şunlar da dört yüz K'dan hiç fark etmez hangi biri oldu. Vallahi işte bunları satarsak ilk çitinimizi alacağız gibi. Umarım satılır.
Satılırsa ilk çitin geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi gel diyeyim. <laughs> iki saatte çarı oturtturayım arkadaşlar. Şimdi indiremiyorum. Ben indirdim. Yeni'nin yirmi bir dakikası var. yirmi dakikada öyle gelsin. Biliyorsunuz iki saat oturunca yirmi dakika geniye veriyor. Ee, bakalım. Gayet iyi olacak gibi duruyor. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar çar bir günden beri pazardaydı. otuz bir em olmuş. Devam. Arkadaşlar farma başladık. kırk em paramız var. Bunlar satılmadı. Farmdayız bakalım. Bir yarım saat oldu, hiçbir drop yok. Takılıyor çar, devam edelim. Arkadaşlar bir saat on dakika döndük slotu. Bir tane bus almışız, bir tane de bundan, bir de bir emlik çöp almışız. Tekrar gene açıyorum. Bir, bir iki saat sonra bir daha bir gösteririm. Arkadaşlar bayağı iyi olmuş. Yeni uyandım. on bir tane busumuz var. Gayet iyi. Arkadaşlar monsterlara girdim. Geniyemiz iki tane kaldı. Mega çamurlar, geni yağmurlar bu şekilde. Toplam droplar böyle. Droplar kötüymüş ya. Sabah uyandığımda iyi dedim de. Kötü. Bayağı kötü. Yani altı yedi saatte yani beş altı bus mu? Akşam kaç tane vardı hatırlamıyorum ama yani galiba on bus atmış ya. iki tane vardı herhalde. Tam hatırlayamadım. Neyse yine de kötü ama yani. Geniyeyi bitirdik. on iki busumuz var yani. Ben bu geniyeyle bir çitin daha alırım diye düşünüyordum. Daha birinci çitini bile alamadık. Alacağız tabi de. Yani bilmiyorum. Öyle. Bakalım devam edelim. Şu monsterlardan bir drop alırsak iyi olacak. Ondan sonra farma devam. Hoppa, ol topal attı arkadaşlar. Çok iyi oldu bak bu işte. Bu işte güzel oldu. Bu bayağı iyi oldu yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şu gereksizleri bir satalım. Bunlara yani şunları en azından satarız. Inti de satmayalım mı? Şunları sattık. Arkadaşlar bunları da satacağım. Bunlar yok. Uğraştırılmıyor yani. altmış altı K'ya koyuyorum, zor gidiyor. Hiç gerek yok. Tamam. Devam edelim bakalım farma. Arkadaşlar bir ve bir kapışıyoruz B D V'de. Sürpriz M F kardeşimle. Siz de, size de izletmek istedim. Bakalım o bayağı iyi. dokuz I B'si falan var. Sağlam bir okçu. Siz de böyle biraz bir P K olsun. Normalde P K atamıyoruz ya. Bir seyir zevki olsun. O üçü beşi oturtturduğu zaman çok fazla vuruyor.
Onun için çok girmeden böyle dibine şu şekilde heh, böyle keseceğiz onu. <laughs> Kesmeye çalışacağız. Bakalım güzel gidiyor ya, eğlenceli. Siz de katılın istedim yani. P K videosu olmadığı için hiç kapışmadığımız için. Onun için bunu izleyin istedim. Bakalım, umarım zevk alırsınız. Ben bayağı keyif alıyorum şu an. Bir ben kestim, bir o kesti. Şimdi ben kestim. Bakalım ne olacak. Nerede o? Ha, oradan gelmiş. Gel bakalım. Hemen defimizi basıyoruz. Ya biliyorum kızıyor bana şu an. Ben de kızardım böyle asaslara ama yapacak hiçbir şey yok. İtem olarak da benden üstün duruyor. Oo. Hemen defimizi basalım, kaçırmayalım. Oo bak bak bak. Gördün mü? O tutturduğu zaman çok fena hasarlar çıkabiliyor. Bakın işte böyle. Mükemmel hasarlar. Şurada bir golf atalım. Nerede lan? Hı. Bende gibi ise abi asastan kaçılmaz ya. Ne bileyim, sen bilirsin yine de. Asastan kaçma yani. Okçusun. <laughs> Bence gayet iyi. Ama bir elim ayağım karışıyor yani. Zorluyor gerçekten. Helal olsun, eline sağlık onun da. Kuleyi alalım ben de. Öne geçeyim. Harbiden X-Max önemli hiç değil ama. Oo geldi ha. Arkadaşlar ölebiliriz. Oy oy oy. Evet, bu taktiği ben de yapıyordum ya.
Önüme geçecek, evet. Silebiliyor muyum? Şunu silemiyorum ki. Evet, bu taktiği ben de yapıyordum. Salaklık yaptık. Almayacaktık. Ama sürpriz kardeşimi sevdim ben. Hani makros falan yok gibi. Yani diğer bazı okçular var, böyle sekiz tane ok vuruyor adam. sekiz tane yani, eli insaf. Heh, buradaymış. Gel bakalım. Ama leveli benden yüksek. elli yedi falan. Allah, gittik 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 gittik. Yüreğime bin bir anca. Baksana ya, dibine girdiğimiz gibi can şiir oluyor, iniyor ya. Evet, çok iyi yakaladı beni. Lan nasıl döndü oradan canı ya? Kaçma gel. Yüreğime bin bir an. Gel bura. Gitme. Beni sensiz bırakma. Şu kaçarak oynama işini bir bırakalım ya. Hı? Ay anasını be. Güzel kaçtın, aferin. Ne yapacak? Zamana mı oynayacak? Ne yapacak? Çözemedim. Benim için zaten kırmızı kutu önemli değil de. Ama sevmem şöyle oyunu ya. Gel, ne güzel videodayız işte, kapışıyoruz.
Arkadaşlar neyse bu kaçıyor. Hı. Oo bak güzel oturtturdun. Ama adamı ısırırım. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin. İşte böyleydi. Ben devam edeyim bakalım. Daha fazla P K isterseniz söylersiniz. Arkadaşlar şimdi savaş başladı. Pazar kurdum. Yani bakalım kırk dört M ediyormuş. Yani hepsi satılınca doksan doksan beş M gibi para olur. İki tanesini almaya çalışacağım. Bakalım inşallah alırız. Devam. Arkadaşlar <clears throat> çitin bot alıyoruz. Artı sekiz ilk botumuzu alıyoruz ve videoyu bitireceğim. Ee, uzun sürdü zaten çok. Geniye'yi de bitirdik. Farm attık. Bayağı bir. Çitin botu elli yedi M alacağım. sekiz çitin. En pahalı parçası bu. Bundan sonrakileri kırk beş ile elli arası alacağız büyük ihtimalle. Gayet iyi oldu yani. Tamam. on atağımız fazlalaştı. Gayet iyi. Hatta on ataktan fazla fazlalaşır ya. Aynen. Gayet iyi oldu. Marvel Nebula kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Şunları ben bir düşüneyim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. beşinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.